Bugün sizlerle yılbaşına özel tavuk dolma yapacağız. Buyurun yapım aşamalarına geçelim. Tavuk dolmamızın pilavını yapacağız. Bunun için malzemelerimiz iki su bardağı pirincimiz var. Öncelikle iki su bardağı pirincimizi sıcak suyla ıslatacağız. Pirincimin üzerine, üzerini geçecek kadar sıcak su ekledim ben. Ee, öncelikle yarım saat pirincimizi bu şekilde bekletiyoruz. Daha sonra pilavımızı yapmaya başlıyoruz. Pirincimizi suyla ıslatırken üzerine bir tatlı kaşığı tuz atıyoruz. Bu şekilde ben unuttum. beş dakika sonra attım. Ee, en başında suyunu eklerken tuzunu da atabilirsiniz. Pilavımız için gerekli olan diğer malzemelerimiz yarım çay bardağı kuş üzümü, yarım çay bardağı dolmalık fıstık, bir çay kaşığı tarçın, yarım çay kaşığı karabiber kullanacağım. Karabiberi eğer seviyorsanız onu da bir çay kaşığı kullanabilirsiniz. Ben çok fazla sevmediğim için az kullandım. Bir çay kaşığı tuz kullanacağım. Çünkü pirincimi ıslatırken içerisine bir tatlı kaşığı da tuz eklemiştim. O yüzden tuzumu kontrollü bir şekilde ekleyeceğim ben. Ve iki yemek kaşığı tereyağı, iki yemek kaşığı da sıvı yağ kullanacağız. iki yemek kaşığı tereyağımı şöyle tenceremin içerisine aldım. iki yemek kaşığı kadar da böyle sıvı yağımdan ekleyeceğim. Yağ miktarını damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Ocağımın altını açıyorum. Arkadaşlar sesimden dolayı kusura bakmayın, biraz rahatsızım, o yüzden sesim kötü çıkıyor olabilir. Bu şekilde tereyağımızı ve sıvı yağımızı eritiyoruz. Arkadaşlar kanalıma abone olup bir emoji bir kalp bırakırsanız çok sevinirim. Ee, videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Yağım eridi. Pirinçlerimin suyunu süzdürdüm ben. Pirinçlerimi ilave ediyorum. Pirincimizi şöyle güzelce kavuracağız. Ocağımı orta ateş, ateşe alıyorum. iki üç dakika kadar pirinçlerimizi güzel bir şekilde kavuruyoruz. iki üç dakika kavurduğumuz pirinçlerimizin içerisine iki su bardağı sıcak su ilave ediyoruz. Dolmalık fıstığımızı ilave ediyoruz. Kuş üzümümüzü ilave ediyoruz. Ve tuzumuzu da ekliyoruz. Pilavımız kaynamaya başladıktan sonra kısık ateşe alıyoruz. Güzelce e, pişiriyoruz. Suyunu çekene kadar pişiriyoruz pilavımızı. Pilavımız güzelce kaynadı. Kısık ateşe alıyoruz. Pişmesini sağlıyoruz. Pilavımız pişti. Suyunu çekti. Ocağımın altını kapatıyorum.
Pişen pilavımın içerisine baharatlarımı ilave ediyorum. Kimyon, kimyon ve karabiberimi ilave ettim. Şöyle ezmeden pilavımızı yavaş yavaş güzelce bir karıştıracağız. Bu şekilde güzelce karıştırıyoruz. Pilavımızı güzelce karıştırdık. Tavuk dolmamız için ben bir tane tüm tavuk kullanıyorum. Köy tavuğu kullanıyorum. Köy tavuğu biraz uzun sürede pişeceği için biraz fazla pişireceğiz. Pilavımı, iç pilavımı şöyle kaşıkla alarak tavuğumun içerisine dolduruyorum. Şu şekilde açık kısmından. Çok fazla böyle sıkı sıkı doldurmayacağız. Gevşek bırakacağız ki pilavımız böyle hamur olmasın. Onun için çok fazla sıkı sıkı doldurmayacağız. Çok da böyle gevşek de bırakmayacağız. İleriye doğru böyle yerleştiriyorum ben pilavımı. Tavuğumu doldurdum. Bu kısmını şu şekilde kapattım. Şu şekilde tavuğumuzun ayaklarını birbirine bağlayacağız. Çaprazlamasına ipimizle bağlıyoruz. Şöyle biraz kayıyor. Zor olacak bağlaması. Bu şekilde burayı kapatmamız gerekiyor. Tavuğumuzun ayaklarını iple bağladım ben. Normal dikiş ipiyle bağladım. Daha sonra şöyle bir tane dikdörtgen borcamım vardı. Tavuğumu pişirmeye uygun bir borcam seçtim ben. Şu şekilde tavuğumu yerleştirdim. Borcamımı yağlamıştım ben. Sıvı yağla güzelce yağladım. yüz seksen beş derecede önceden ısıttığım fırınıma tavuğumu gönderiyorum. Köy tavuğu olduğu için ben bir buçuk saat veya iki saat pişireceğim. Pişme durumuna göre bakacağım. Sizler de kontrollü olun lütfen. Eğer hazır tavuk kullanacaksanız kısa sürede pişebilir. Yani bir saatte falan pişebilir tavuğunuz. Ee, yine de kontrol etmenizi öneriyorum. Ben üzerini yağlı kağıtla kapatacağım. Islatılmış yağlı kağıtla kapatacağım ki tavuğum böyle buharda yavaş yavaş güzelce pişsin diye. O yüzden yumuşacık olması için üzerini yağlı kağıtla kapatıyorum. Tavuğumun üzerini yağlı kağıtla da kapattım. Fırınıma gönderiyorum. Kalan pilavımın içerisine yarım su bardağı kaynatılmış sıcak suyumdan ekliyorum. Şöyle bir karıştırıyorum pilavımı.
Şöyle düzeltiyorum. Ve daha sonra ocağımın altını açıyorum. Kapağını kapatıyorum. Ocağımın altına kısık derecede pilavımızı pişmeye bırakıyoruz, kalan pilavımızı. Pilavımız suyunu çekti. Ocağımın altını kapatıyorum. Şöyle bir karıştırıyorum öncelikle pilavımı. Şöyle düzeltiyorum. Daha sonra pilavımın demlenmesi için bir havlu kağıt kapatıyorum. Bu şekilde tenceremin kapağını kapatıyorum. Pilavımız demlenecek. Tavuğumuzun üzerine sürmek için bir sos hazırlayacağım. Bunun için malzemelerimiz iki yemek kaşığı yoğurt, iki yemek kaşığı sıvı yağ, bir çay kaşığı tuz, yarım tatlı kaşığı domates salçası. Yoğurdumu ilave ediyorum. Şöyle bir karıştırma kabımın içerisine alıyorum. Domates salçamı, tuzumu ilave ediyorum. Sıvı yağımı ilave ediyorum. Şöyle bir karıştıracağım tüm malzemelerimi. Karışımımı hazırladım. Tavuğumu fırından çıkardım ben. Biraz kızarmaya başlamıştı. Bir fırça yardımıyla karışımımı şöyle her tarafına gelecek şekilde sürüyorum tavuğuma. Daha sonra tekrar fırına vereceğiz tavuğumuzu. Güzelce kızarmasını sağlayacağız. Tavuğumun sosunu sürdüm. Tekrardan fırınıma gönderiyorum. kırk dakika daha pişireceğiz. Yuvarlak büyükçe bir cam kabımın içerisine iç pilavımı aldım ben. Demlendirmiştik pilavımızı. Bu şöyle, bu şekilde şöyle yayıyorum pilavımı. Güzelce. Tavuğum kırk dakika daha pişti. Tavuğumu da fırınımdan aldım. Şöyle iç pilavımın orta kısmına yerleştiriyorum tavuğumu. Evet, ben bu şekilde tavuğumu iç pilavımın üzerine yerleştirdim. Çok güzel bir şekilde pişti. Tavuğum da pişti. İçerisindeki pilavı da güzel bir şekilde pişti. Zaten çok güzel bir e, iç pilav hazırlamıştık. Çok lezzetli oldu gerçekten. Eğer isterseniz böyle tavuğunuzu pişirirken hani sebze falan da pişirmek isterseniz patates olur, soğan olur veya havuç falan, onlardan da dilimleyip tavuğunuzu ikinci defa fırına gönderdiğinizde o şekilde sebzeleri de pişirip üzerlerini de süsleyebilirsiniz. Ben e, sade yaptım. Bu şekilde çok lezzetli oldu gerçekten. Denemek isteyenlere kolay gelsin. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle.